Yüksek doz D vitamini zehirlenmeye yol açar dediler. Fazlası vücudu mahveder dediler. Ama kimse şu soruyu sormadı. Peki D vitamini alırken eksik olan şeyler neydi? Asıl zehir D vitamini mi yoksa yanlış bilgi mi? Bugün tıp dünyasında hala tartışılan ama birçok uzmana göre artık geride kalmış olması gereken bir meseleyi masaya yatırıyoruz. D vitamini toksisitesi denilen kavram gerçekten ne kadar doğru? Birçok kişi sadece laboratuvar değerlerine veya yüzeysel bilgilerle yayılan söylentilere dayanarak D vitamininden adeta kaçar hale geldi. Ama gelin işin aslını birlikte inceleyelim. D vitamini toksisitesi gerçek mi? D vitamini toksisitesi tıpta çok nadir görülen bir durumdur. Ancak sağlık camiasında o kadar çok dillendirilmiştir ki insanlar günlük bin I U bile almaktan çekinir hale gelmiştir. Peki toksisite dedikleri şey neye dayanıyor? En çok dile getirilen semptomlar şunlar: Sinirlilik ve huzursuzluk, uykusuzluk, kabızlık, kas krampları, aritmi, ritim bozukluğu, tükenmişlik hissi, kalsiyum birikimi özellikle damarlarda. Bunları duyduğunuzda muhtemelen korkmuşsunuzdur. Ama şimdi size çok çarpıcı bir bilgi vereceğim. Bu semptomlar D vitamini fazlalığından çok magnezyum ve K iki vitamini eksikliğinde ortaya çıkar. Ve şimdi gelelim magnezyum ve K iki D vitamininin gizli anahtarlarına. D vitamini vücutta bir başlatıcı gibidir ama işin devamını getirecek olan yardımcı aktörler olmadan bu mekanizma düzgün çalışamaz. Bunlardan en önemlisi şunlardır. bir. Magnezyum. D vitamininin aktif hale gelmesi için gereklidir. Aynı zamanda sinir sistemini, kas fonksiyonlarını ve kalp ritmini düzenler. Yani magnezyum yoksa D vitamini görevini tam yapamaz. iki. K vitamini. D vitamini kalsiyum emilimini artırır ancak bu kalsiyumun doğru yerlere yönlendirilmesi gerekir. İşte K iki burada devreye girer. Kalsiyumun kemiklere gitmesini, yumuşak dokulara yani damarlara, böbreklere yerleşmemesini sağlar. Eğer D vitamini alıyorsanız ve bu iki destek yoksa vücudunuzda dengesizlik oluşur. İşte toksisite diye sunulan belirtiler aslında bu dengesizliğin sonucudur. Şimdi gelelim otoimmün hastalıklarda yüksek doz protokollerine. Şimdi biraz daha ileri bir örneğe geçmek istiyoruz. Brezilya'da yaşayan nörolog bir doktor otoimmün hastalıklarla savaşta devrim niteliğinde bir yöntem geliştirdi. Doktor Komba, multipl skleroz, lupus, Sjögren, Hashimoto, Crohn gibi bağışıklık sistemiyle ilgili birçok hastalıkta yüksek doz D vitamini protokolü uyguluyor. Bu dozlar ne kadar yüksek biliyor musunuz? Günlük yüz bin ila iki yüz bin arasında.
Ve bu insanlar D vitaminini zehirlenmiyor. Çünkü bu protokol şunlar içermekte: günlük yeterli magnezyum alımı, yeterli miktarda K iki vitamini takviyesi, sodyum, çinko, bor ve A vitamini dengesi, düzenli idrar ve kan tahlili kontrolü. Doktor Komba'nın vurgusu net. D vitamini tek başına mucize değil. O bir orkestra şefidir. Ama enstrümanlar olmadan sadece sessizlik vardır. Evet, kanda normal D vitamini seviyesi gerçekten nedir? Kanda normal D vitamini değeri nedir diye hepinizin aklına böyle bir soru gelmiş olabilir. Hala birçok sağlık otoritesi yirmi mililitreyi alt sınır, otuz mililitre ise yeterli kabul ediyor. Ancak çok sayıda bağımsız araştırma ve klinik deney elli ila seksen arasında seviyenin ideal olduğunu göstermekte. Unutmayın, D vitamini bir vitaminden ziyade hormon öncüsüdür. Vücutta bağışıklık sisteminden gen ekspresyonuna, kas gelişiminden kalp sağlığına kadar her alanda görev alır. Düşük seviyeler birçok kronik hastalıkla ilişkilendirilmektedir. Tip bir diyabet, otoimmün hastalıklar, kalp damar rahatsızlıkları, depresyon ve anksiyete, kemik erimesi. Ama nedense hala yirmi yeterli deniliyor. Bu tam anlamıyla yetersizliğin tıbbi onayıdır. D vitamininden korkmayın, bilinçli kullanın. Peki nasıl? Yıllardır anlatılan korkular aslında bilgi eksikliğinden kaynaklanıyor. Sonuç çok net bir şekilde sizlere söylemek istiyoruz. D vitamini doğru dozda ve desteklerle birlikte alındığında toksik değil, terapötiktir. Ancak eksik alınan desteklerle birlikte kullanıldığında vücutta istenmeyen etkiler görülebilir. Bu da toksisite değil, dengesizliktir. Yani su içmezseniz D vitamini kabız yapabilir. Magnezyum eksikse kaslarınız krampla cevap verir. K iki vitamini yoksa damarlarınızda kalsiyum birikir. Oysa sorun D vitamininde değil, ihmal edilen desteklerde. Takviye kullanırken peki nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Eğer D vitamini takviyesi alıyorsanız şunlara mutlaka dikkat edin. Magnezyum günde en az üç yüz dört yüz miligram, glisinat, sitrat veya treonat formu önerilmektedir. K iki vitamini ise günlük yüzde iki yüz arası alınmalıdır. Çinko bağışıklık ve D vitamini reseptör aktivitesi için çok önemlidir. Bor, D vitamini düzeyini stabilize eder. A vitamini ise D vitamini ile sinerji içindedir. Ancak doz aşımı yapılmamalı, doğal kaynaklardan alınması da önemli. Ve en önemlisi, güneşten korkmayın. Cilt kanseri korkusuyla kapandık ama bağışıklık sisteminizi aç bıraktık sözünü sizlere hatırlatmak istiyoruz. Gerçek toksisite vaka çalışmaları nedir?
Hiç toksisite vakası yok mu? Var, ancak bu vakalarda aşırı yüksek dozlar uzun süre alınmış. K iki vitamini veya magnezyum hiç kullanılmamış. D üç yerine D iki formu alınmış. Genellikle doktor kontrolü olmadan kullanılmış. Yani sistemli, bilinçli ve destekli kullanımda D vitamini toksisitesi son derece nadirdir. Evet, büyük yalanın özetini sizlere şöyle aktarabiliriz. D vitamini hakkında bugüne kadar anlatılan en büyük yalan şu oldu: fazlası zehirlenmeye yol açar. Oysa gerçek şu: eksikleri tamamlanmadan D vitamini alırsanız vücut dengesizleşir. D vitamini yardımcıları olmadan sorun yaratabilir ama suç D vitamininde değil, onu yalnız bırakan bizdedir. Bugün hala birçok insan D vitamininden uzak duruyor. Oysa bağışıklık, zihinsel sağlık, kemik yapısı ve uzun yaşam için bu vitamine hepimizin ihtiyacı var. Ama her şeyde olduğu gibi doğru doz artı doğru destek artı doğru bilgi eşittir sağlık. Son olarak şunu ifade etmek istiyoruz. Bu videoyu izledikten sonra lütfen şunları yapın. D vitamininizi kontrol ettirin. Magnezyum ve K iki seviyelerinizi göz önünde bulundurun. Güneşten korkmayın ama bilinçli faydalanın. Gerçek toksisite ile bilgi eksikliği arasındaki farkı bilin ve bu bilgileri çevrenizle paylaşın. Çünkü bazen hayat kurtaran şey sadece doğru bilgi olabilir. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Lütfen fayda sağlayabilmesi için de beğenerek paylaşmayı ve yorum yapmayı, video hakkındaki yorumlarınızı mutlaka yorum bölümünde belirtin çünkü onları takip ediyoruz. Sorularınızı bizlere iletebilirsiniz. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.